Ve bu koşul değişiklikleri iptila sürecinde olan kişilerin ne olduğunu ortaya çıkarır. İyilerin iyiliğini, kötülerin de kötülüğünü ortaya çıkarır. اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ اَنْ لَنْ يُخْرِجَ اللّٰهُ أَضْغَانَهُمْ. Cenab-ı Hak kalplerinde hasta bulunanlar. Bunlar zannettiler mi ki biz o sıkıntıları ortaya çıkarmayacağız? Diyelim bir konuyla alakalı bir sıkıntı var kalpte. Ama o konunun hayatta bir karşılığı yok. Dolayısıyla da o kişinin o yönü ortaya çıkacak bir mecra yok. Cenab-ı Hak ne yapar? Koşulları değiştirir. Kulun o içinde marazlı bulunan, o konuya karşı marazlı bulunan yanını dışa vurmak zorunda bırakır onu ki dışa vurduğunda kusuru fiilen işlemiş olsun. Ve bundan ötürü de ya bundan vazgeçsin de kendisini ıslah etsin yahut bu yanlışıyla yüzleşsin. Demek ki koşullar değiştikçe bizim ne olduğumuz ortaya çıkar. Adamın malı, mülkü, serveti olsa Cenab-ı Hakk'a karşı isyan edecek bir kimse potansiyeli varsa, yani kalbinde bu maraz, Cenab-ı Hak onu o imkanla bulur. Cenab-ı Hak'tan bunları esirgeyip Allah Azze ve Celle'ye karşı azgınlık ve taşkınlık yaşayabileceği imkanları karşısına çıkar. Bu hangi alanda? Eğer kariyerle olacaksa kariyer gelir onu bulur. Eğer başka mecralarda bir sıkıntı var ise bunlar illa Cenab-ı Hakk'a karşı teslimiyetini yoklayacağı boş bir alan bırakmaksızın tek tek bütün alanlarda kişiye yaşatılır. Kişinin zaten teslimiyeti olan, yaşasa zaten en güzel şekilde yapabilecekleri atlanabilir. Kulun niyetinde, içinde, kalbinde halis bir şekilde Cenab-ı Hakk'a söz verdi ve hakikaten eline böyle bir imkan geçse yapacağını içtenlikle karar altına aldığı şeyler yaşatılmasa bile kendisine sevabı hazır halde.